Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi çekiliş yapacağımızı söylemiştik. 2x 100 TL. Şimdi videomuzu açalım. Bu video arkadaşlar isimlerini yazmış. Bağlantıyı alalım. İki kişiye çekiliş yapalım. Bunları kaydedelim. 100'er TL bakiyelerini gönderelim. Ne diyor? Tamam, buna bir şey seçmeye gerek yok. 9 kişi katılmış. İlk şanslıyı çekelim. Furkan Anlerdem 3013 Nick Aksade. Ben şunu bir kaydedeyim. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Diğer talihliyi çekelim. Oğuz Alkan 945. Eline sağlık demiş. Buna da YouTube'dan ulaşıp 100 TL bakiyesini göndeririz. Oğuz Alkan. Şöyle kaydettim bunları. Şimdi videoya geçelim. En son Avedon 7 basmıştık. Onu satalım. Karakterimize bir şeyler daha yapalım. Avedon'u verdim pazar çarına. Şöyle bir pazar kuruyorum şimdi. 395M'den Avedon'u koydum. Bunu pazarda göremedim. Bir tane Rogyoşer gördüm. O da kafalık 80M'de. Göğüslüğü 95'e koyuyorum. Judy Belt 160'taydı. 1-2 saattir pazarda. Bunu 155'e koyuyorum. Health Neck var 10M. Şunları 5M'den koydum. Elsium 5M. Bu şekilde kristal 7.5. Bunu da 5M'e koyuyorum. 687M'lik bir pazar açtık. Bakalım sabah ne durumda olacak. Warrior'a da şöyle bir pazar kuruyorum. 70 skillini açmak için 5 tane Super Stone Powder kurdum. Şu an pazarda 75M falan. 67'ye atarlar diye düşünüyorum. 2 tane Old Rock alacağım 160M'den. Küpemin biri eksik. Bir GB'ye kurdum. Pazarda 140M falan. Umarım atarlar bunu da. Donduğum troll çitinde. Bir tane de shell koydum. Bakalım.
Şimdi 120'me bir tane Platinum Earning satıyor arkadaş. Bunu trade'den alalım. Bunu da aldıktan sonra küpelerimiz tamam oluyor. Takı artılamaya geçmediğimiz sürece. Eyvallah. Platinum Earning'ler bizi uzun bir süre götürür. Bayağı idare edecek. Bir tane de shell atmışlar üstümüze. Bir parça artı 7 shell almış olduk. Tekrardan siperlerimizi kuralım pazara. Old Rock almamız lazım bir de. Hızlıca pazarımızı kuralım şimdi. Şimdi pazara bir şeyler atmışlar. 2 adet artı 7 shell, göğüslük ve donluk. Bir tane de Old Rock almışız. 2 tane STR 9 takıyorum şu an. Bir tanesini şimdi değiştireceğiz. Sonra bir tane daha Old Rock almamız lazım. Hiç spell atmamışlar. Pazarı bir tekrar güncellemem gerekiyor. Şu yançarın üstüne bir bakalım ne kadar para var. 670 M para olmuş üstünde. Yanımızda zaten o da pazarda. Evet beyler, son parça şerimizi de almışız. 5 adet spell, 3 parça şelimiz alınmış. Diğer Old Rock gelmiyor. Yok mu acaba şu an piyasada? Biraz pazarı gezip Old Rock arayacağım. Şöyle shell setimizi yaptık. Bunları da 8'e basarız. Birkaç adet artı 7 deneyeceğim. Ondan sonra toplu bir şekilde 8'e basmaya çalışacağım. 8 olduğunda da bunlardan bir tanesini satarız. Parça parça bu şekilde kendi emeğimizle kıyafetleri tamamlamaya çalışalım. Güzel, 80 emeğiymiş uyları. 80'e aldık zaten. Bir 10-15 dakika pazarları gezdim. Old Rock bulamadım. Başka sefer artık. Çok yok sanırım piyasada. Bulduğumuzda onu da tamamlayacağız. Şimdi geldim 75 skillini açacağım. Şuradan pardon 70-75 açtık zaten. Bir GB 5 tane spell. Spelllerimiz nerede? Evet, hayırlı olsun. 70 skillimizi de açtık.
Evet arkadaşlar, bir CR'yi daha yaptık. TP mage'imiz olmadığı için biraz keyifsiz bir PK'ydı. Onu koymayacağım. 6 tane Silver Gem aldık. Bunları kırdıralım bakalım. Bugünkü şansımızda ne var? 5M. Çöp. Çöp. Sanki hiçbir şey yok gibi. Oo, güzel. Ne kadar bilmiyorum. Hemen bakacağım. Bir tane buldum. 7 GB var pazarda. Zaten piyasa giderek artıyor. Bunu 7-7.5 GB'ye satarız gibi. Limene kadar 330 emmiş. Orada ben hala Old Rock bulamadım. Ha, bir tane daha varmış. Şuna da bakalım. 7 GB. Aynen. Güzel. Koku yançarımıza veriyorum. Pazara koyalım. 6.5 GB falan koyacağım. Acelemiz yok. Güzel para kastık son günlerde. Şu an bir tane Old Roach eksiğimiz var. Belki şunu bir VP'ye çeviririm. Bir de Çitin 8 eksiklerimiz var. Kalan parayla da Priest'in bir tane favorini eksik arkadaşın. Ona bir tane favorin için pazar kuracağım. Şu şekil kurduk pazarımızı. 650. Bunlar hala satılmadı. Atmayacağım bunları çöpe. İlla ki alan biri olacak. Bu şekilde. Bir tane Roach buldum pazarda. Yaklaşık 3 GB falan koyuyorlar Roach'u. Yani illaki 2 GB falan alınır da çok fazla yok. Giderek de fiyatı artacak zaten. O yüzden üstümde nakit tutmak istemiyorum. Bunu alalım. Takalım karakterimize. Güzel. STR9'u da yan çara verelim. 3-4 M satılıyor bunlar. Şu an için eksik takımız kalmadı gibi. Bakalım bundan sonra ne yapacağız.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda 8 çitin denemesi yapacağım. Çekiliş sonuçlarını videonun başında açıkladım. Arkadaşlara bakiyelerini göndereceğiz. Tekrardan bu video için de çekilişe katılabilirsiniz. Bunun için videoyu beğenip kanala abone olup alta yorum yazmanız yeterli. Aynı şekilde bu videoda da 2x 100 TL, toplamda 200 TL olacak şekilde KO4FUN bakiyesi göndereceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.